Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu salisu min kitabi kat'i serikati. Kitab-ı Kat'i Serikat'ın bugün 3. dersini okuyoruz. Dünkü dersteki Ummu veledin sereka naimeten ev mecnuneten. Niye naim mecnune mi dedi? Naime mecnun olmasa o zaman onun da ihtiyarı olmuş oluyor. Dolayısıyla hırhızlığa girmemiş oluyor. Ama o naim ise, mecnun ise, kör ise onun ihtiyarlığı kalmıyor. Bir de ummul veled şart değil. Herhangi bir köle. Yani illa bu ummul veled için geçerli değil. Dün demiştik ve sevbun ve meta'un ve da'ahu bi kurbi bi sahra'e. Orada kata var. İn lahazehu muhrezun. Eğer adam onu gözetliyorsa o muhrez sayılır. Ve illa gözetlemiyorsa fela muhrez sayılmaz, eli de kesilmez. Peki o mulahizin şartı ne olmalı? Ve şartul mulahizi, mulahizin şartı kudretuhu ala men'i sarikin bi kuvvetin ev istigasetin. Mulahizin şartı kudretuhu, gücü olacak ala men'i sarikin. Sarıkın men'ına kudreti olacak. Ha o men'u sarıka kudrette bi kuvvetin, adamın gücü var. Sarık gelirse döver, yakalar, kuvvetiyle onu engeller. Ev istigasetin yahut da şayet bir hırhız gelirse hırhıza karşılık verecek gücü olmayabilir. Ama bağırır, başkalarına seslenir. Başkaları orayı toplamak suretiyle hırhızı hırhızlıktan ne eder? Engeller. Oldu mu? Hırhızı ne eder? Hırhızlığından vazgeçirebilir. Ve şertul mulahizi kudretu ala men'i sarikin. Hırsızın men'ine kudreti var bir kuvvetin, ev hırsızın men'ine kuvveti var istigaseyle, yani başkalardan yardım istemeyle. Bitti. Eğer mulahizin böyle sarıkın men'ine ne kuvvetiyle ne istigasıyla kudreti yoksa o ne olmaz? O mulahiz kabul edilmez. Oradaki mal muhrez sayılmaz. Dolayısıyla sarıkın eli de kesilmez.
Ve darun munfasiletun anil imareti. O ev ki imareden, evlerden, şenlik yaşanılan ortamdan uzak olan ev. Diyelim köyün kenarında 1 kilometre köyden uzak. İnkane biha, eğer o evde kaviyyun, güçlü biri varsa, yahzanu, uyanık biri varsa, bak güçlü ve uyanık, yatmıyor, uyanıktır. Hirzun, o dar nedir? O dar hirzdir. Bu bahçe evleri falan gibi. Ma fethil babi, kapısının açık olmayla beraber hirzdir. Ve iğlakihi, kapının kapanmasıyla beraber nedir? Kapalı kilitli olmayla beraber yine hirzdir. Ve illa, eğer böyle değilse, diyelim o evde kimse yok. O evde ne? Evde kimse yok. Evde kimse yok, kapı yalnız kilitli. Ama ev uzak. Yahut da biri var, kavi değildir. Biri var ne değildir? Kavi değildir. Yani hırsızı men edecek güçlü biri değil. Yahut da biri var güçlüdür ama nedir? Yatıyor. Kapı açık, o kavi kişi de yatıyor. Veyahut da kavidir, yatıyor, kapı da kilitlidir. Ve illa bu dört ihtimali de alıyor içine. Ve illa fela. Ne olmaz? O dare munfasıl hirz muhrez değil. Muhrez olmayınca orada bir şey çalan kişi hırsızlık muamelesine tabi tutulmak suretiyle eli kesilmez. Peki ve darun munfasiletun anil imareti in kâne biha kaviyyun yakzanu hirzun ma fethil babi ve iglaqi ve illa fela. Ve muttasiletun, muttasil olan ev, yani diğer köy evleriyle bitişik olan ev, o hirzun. O ev hirzdir. Ma iğlakihi, iğlakıyla beraber de nedir? Hirzdir. Ve hafizin, bak, ma iğlakihi ve hafizin. O ev iğlakıyla beraber, neyle beraber? İğlakıyla beraber, hafızıyla beraber hirzdir. Velev naimun, velev ki o hafız naim olursa dahi. Niye burada naim olursa da hirzdir? Çünkü ev nedir? Ev muttasıldır. Köyün diğer evlerle bitişik. Ve muttasiletun hirzun ma iğlakihi ve hafizin velev naim.
Ve ma'a fethihi, ama kapının mütesil olan evin kapısı açık, kilitli değil. Yani feth demek kilitli değil. Ve nevmihi, kapı açık, adam da yatıyor. O gayru hirzin. O hirz değil, gece hirz değil. Gece biri bir şey çalarsa eli kesilmez. Ve keze neharen fil es-sahi. Es-saha göre gündüz de ne değil? Es-saha göre gündüz de ne değildir? Gündüz de hirz değildir. Ve keza yakzan, adam uyanıktır. Yalnız tagaffelehu sarıkun. Sarık onu gaflet anında yakalamış. Yani onu gözetlemiş, gafletli bir anda eve girmiş. Ha o da nedir? O da hirz değildir. Yani hirz değilse el kesilmez. Fe in halet, eğer ev boş ise, o muttasıl ev boş, içinde ne yatan ne uyanık bekçi yok. Fel mezheb enneha hirzun. O ev hirzdir neharen. Gündüzden hirzdir. Zemene emnin ve iglaki. Emin bir ortamda, kapının kilitli olduğu bir dönemde hirzdir. Ama fe in fukide şartun. Diyelim emin dönemi değil. Nedir? Emin dönemi değil. Öyle değil mi? Fe in fukide şartun fela ne yok? O hirz değil. Ya emin dönemi değil veya kapı kilitli değil. Ve haymetun bis sahra'e, sahradaki çadır. İn lem tüşedde etnabuha, eğer o çadırın ipleri yerdeki çakılan kazıklarla bağlanılmamış. Hal hal ve turha ezyaluha, o çadırın da etekleri, yanları salıverilmiş yere. Eğer böyle değilse, yani ipleri bağlanmış, o kenarları yere salınmış vaziyette değil ise, fehye, o heymet ve mafiha, içindekiyle beraber kemeta'in bir sahrayı, sahradaki meta gibidir. O meta ne zaman muhrez ise bu çadır ve içindeki de muhrez. O ne zaman muhrez değilse bu çadır içindekiyle beraber muhrez değil. Bak. Ha ve illa, Eğer ipleri, dedik ya, ipleri bağlanmamış ise, etekleri salı verilmemiş ise, çadır ve içindekilerle beraber sahradaki bir mal gibi. Ve illa eğer kazıklar çakılmış ise, etekleri, o yanları yere sarılmış ise, salıverilmiş ise, fehirzun, o çadır hirzdir. Bir ev gibi. Ama bir şartı hafizin kaviyyin fiha, bu şartla ki o çadırın içinde kavi, güçlü bir hafız olacak. Velev naimun, velev ki o hafız naim olsa dahi. O çadırda hafızın olduğu o güçlü, o bağlanmış çadırda velev ki hafız yatmış olsa dahi biri bir şey çalırsa orası muhrezdir, hirzdir. Çalınan mal muhrez bir maldır. Hırsızın eli kesilir. Hırsızın eli kesilir. Ve maşiyetun bi ebniyetin muğlakatin muttasiletin. Ve maşiyetun, o hayvanlar ki bi ebniyetin muğlakatin. O hayvanlar ki binalardadırlar. O binalarda muğlakatin, kapıları kilitli. Muttasiletin bil imareti, imarelerle bitişiktir. Muhrezetun, o maşiyet muhrezdir. Kim o maşiyeti çalırsa eli kesilir. Bila hafızın, hafız olmaksızın. Ve bi beriyetin, ve bi beriyetin, o hayvan ki bademün muttesil dedi. Ve maşiyetun bi ebniyetin muğlakatin, ama bi beriyetin, bu sefer bir çölde bir maşiyet muğlak bir evde ise, bak köyden uzak. Yüşertu hafizun. Hafız nedir? Şarttır. Velev naimun. Velev ki o hafız ne olsun? Naim olsun. Hafız yoksa o nedir? O maşiye muhreze sayılmaz. O maşiye çalanın eli kesilmez. Oldu mu? Ve ibilun bi sahra'e muhrezetun. Sahradaki, çöldeki develer muhrezdirler. Sarıkın eli kesilir ama bir hafızın yarağı. O develer ki orada bir hafız var, yanlarında bir çoban var. Yarağı o develeri görecek bir yerde oturmuş seyir ediyor. O halde muhrezedirler o develer. Sarıkın eli kesilir. Ve ibilun bis sahra'e muhrezetun ama bir hafızın yarağı. Ve makturetun. Makture bir deve birine bağlarlar. Bir de ona, bir de ona, bir de ona, böyle 10-15 deve birbirine bağlarlar. Adam öndeki deve bire biner sürer. Veya Gemini tutar, çeker. O yürünce diğerler de ne ederler? Takip ederler. İşte ve makturetun, makturenin muhreze olmasının yuşaratu iltifatu kaidiha ileyha. Orada şarttır o develerin kaidi, onları çeken, ön taraftaki ilk deveyi tutup çeken kaid onlara bakacak kulle saat. Her saat onları ne eder? Eğer gözetliyor ise, sesi de o develere ulaşıyor ise, öyle değil mi? O makture nedir? O makture hizdir. Ve makturetun yuşaratu iltifatu kaidiha ileyha kulle saati bihaysu yara. Ve en la yezide kitarun ala tisatin. Birden bak, kaid develeri görecek, sesi ulaşacak. Bir de o kitar 9 deveyi geçmeyecek. 9'u geçerse artık arkadaki uzakta kalmış oluyor. Gözetlemeden mahrum oluyor. O makture o zaman ne olamaz? Kimisine göre 9'dan sonra ne olamaz? Muhreze olamaz. Kimisine göre o makture komple muhrez olamaz. Peki ve gayru makturetin, o develer ki makture değiller. Adam önüne koymuş, sürüyor, götürüyor. Birbirine bağlı değiller. Leyset muhrezeten fil sahi. Onlar ne derler? Muhreze değiller. Tabi makture develerde bu uygulama yapılıyor. Makture kıtardan gelme tren, yani trenin vagonları birbirine bağlı olduğu gibi bu develer de birbirine bağlı. Yani bu makture genellikle develerde yapılır. Katırlarda nerede olursa fark etmiyor. Ve kefenun fi kabrin. Kabirdeki ne? Kefen. Bir beytin muhrezin, muhrez bir beytte muhrezun. Yani bir kabir korunmakta olan bir evin içine konulmuş. Bir cenaze konulmuş, bir kabir konulmuş. O kabirdeki kefen muhrezun. Kim o kefeni çalarsa rubu dinar varsa eli kesilir. Ve kefenun fi kabrin, o kabirde bir beytin muhrezin, beytin muhrezdeki kabrin kefeni muhrezun. O kefen muhrez. Ve keza bir makberetin. O kabir ki makberenin makberistandadır. Bir tarafil imareti. Yalnız o makberistan hemen evlerin bitişindedir. Demek evlerin bitişindeki makberetteki kabrin kefeni de fil sıhha göre o da nedir? O da muhrezdir. Ama la bi mediyatin. Mediyat da okunabilir.
Mediyaat da okunabilir. Yani zayi edilmiş bir yerde olan bir kabrin kefeni muhrez değil fil esah göre. Diyelim bir kabir köyden uzak, yerleşik alandan uzak veya mezarlık köyde uzak, yaban bir yerdedir. Oradaki o mezarlıktaki veyahut oradaki tek kabrin içindeki kefen ne değil? Muhrez değil. Demek ve kefenun fi kabrin bi beytin muhrezin, o kefen muhrezun. Kefen mubteda, muhrezun haber olur. Ve keza bi makberetin bi tarafil imareti fil es-sahih, imarenin tarafındaki makberedeki kabrin kefeni de es-sah'a göre muhrezedir. Hilaf-ı es-sah'a göre muhreze değil. Ama la bi mediatin fil es-sahih, es-sah'a göre mediatteki ne? Mediatteki kefen muhreze değildir. Oldu. Fasla geldik. Burada duralım. Nefa'kumullahu nef'an mubin.